Kolay gelsin. İyi alışverişler olsun.
Siz hep böyle pazarlara gittiğinizde izdihamla mı karşılaşıyorsunuz?
Sağ olsunlar yani biz tabii böyle seçimden seçime giden bir siyasetçi değiliz. Yani seçim bittiği günden itibaren buradaki yurttaşlarla yakın iletişim olan bir siyasetçiyiz. Aynı zamanda bizim önümüzdeki günlerde Öteki Türkiye raporunu çıkarıyoruz. Yani gerçekten bizim o televizyonlarımızın, gazetelerimizin sayfalarının dışında Türkiye'de neler oluyor, ne bitiyor, bunları ne yazık ki hiç kimse yansıtmıyor. Örneğin istisnasız her ay, son 10 aydır takip ediyorum. Her ay ortalama intihar eden insan sayısı 40 ile 50 arası. İş kazaları, iş cinayetleri benzer birçok şeyler. Şimdi sormak lazım. Hangi televizyonda bunlar konuşuluyor? Mesela bu ülkede Türkiye'nin, hoş bulduk abicim, şeref bize ait, sağ ol, çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz başkanım. Hep izliyoruz sizi. İnşallah daha ileride sizi görürüz.
İnşallah.
İnşallah.
Bana Türkiye'de 80 öncesi daha G8'lerde, G16'larda olmadığımız dönemlerde kim bana söyleyebilir? Bütün o yoksulluğa rağmen bu ay bu ülkede 50 kişi intihar eder her ay. Şimdi bunu kim görebiliyor musunuz? Pembe diziler görülüyor. Pembe dizilerin ötesinde öteki Türkiye'nin asıl fotoğrafını kamuoyuyla paylaşacağız. Büyük olasılıkla bir iki ay içerisinde çıkacak. Ya burada basın, televizyonlar gerçekten zaman zaman günah işlediğinin farkına varsın. Aynı zamanda dünyanın her yerinde televizyonların görevi ayna görevidir. Yansıtır, toplumu yansıtır. Ama hayır, Tayyip Efendi kızacak diye, Tayyip Efendi alınganlık gösterecek diye, iktidara yalakalık olacak diye bunlar yapılmaz. Bunun adı başka bir şeydir. Bu açıda ben bütün televizyonları öteki Türkiye konusunda duyarlı olmaya davet ediyorum.
Ben o zaman bir şey itiraf edeyim. Biz sizinle daha önce de pazarlara gittik ama Ankara'da pazarlara gitmiştik. Evet. İlk defa sizinle İstanbul'da bir pazara geliyoruz. Ya artık son süreçte yaşananların vatandaşın canını tak etmesi ya da sizin İstanbul'daki gücünüz mü bilemiyorum. Biz bugün çekim yapamıyoruz aslında maalesef.
Ama yok yani Ankara'da da öyledir yani.
Ankara'da da çok ama bu İstanbul'da inanılmaz bir ilgi var şu anda.
Olsun, bunlar hep bizim dostlarımızdır kardeşim. Kardeşim kolay gelsin. Merhaba, afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı
Gel şimdi yemeğimizi de yeriz. O, buyurun. Gel kardeşim. Otur otur.
Otur oraya. Baba oraya otur.
Ya otur.
Baba oraya otur.
Ya siz de oturun hadi.
Sana pide ikram edeyim baba.
Al kardeşim bir parça.
Sandalye ver, sandalye.
Memleket verdi, hürriyet verdi. Atatürk'ü unutmayalım. Oyumuzu verelim.
Evet anacığım.
Atatürk için verelim.
Geleceğim.
Hiç kimse için değil, Atatürk için verelim.
Geleceğim. Geleceğim.
O bizim atamızdır, o bizim temelimizdir. Onu ayakta tutalım.
Sağ ol anacığım.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Hadi öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Efendim iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Efendim iyi günler, hayırlı işler, kolay gelsin. Ablacığım iyi günler. İyi günler. Kardeşim hayırlı işler.
Ali Koç'un dayısı sayılırım ben ha.
Öyle mi?
Çarşamba günü bir zaman geldim.
Selamını söylerim, çok güzel.
Ünal Atasoy'da
Canım hayırlı işler. Ya satışlar vallahi enginar
Bursa durum yok abi. Bursa'da geldi. Bayrampaşa'da.
ne kadar tanesi? 1 lira. Evet 1 lira. Ya şimdi bu pazarların bir de başka bir sorunu var biliyorsunuz. Pazarlardaki insanların hiçbirinin sosyal yaşamı yok. Sabah saat 4'te kalkıyor. Hale gidiyor, İstanbul trafiği buraya gelene kadar şey. Akşam da evine saat 12'de gidiyor. Yani sosyal yaşamları gerçekten çok zor. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim başkanım. Saygılar.
Merhaba, nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Kurtaracağız, hiç merak etmeyin. Afiyet olsun. Sağ ol. Seçim, ayın 30'unda seçim. 1 Nisan hepimiz Bağdat Caddesi'ne döküleceğiz. Seçimi kazanacağız. Onları göndereceğiz. Kazandıktan sonra her şey rahatlanacak. Her şey güzel olacak. Ayın 1'inde mitingimiz var.
Lütfen aldım.
Ha, aldınız, güzel.
Bekliyoruz dört gözle.
Tamam. Evet. 1 Haziran günü miting var, hepinizi bekliyoruz.
Biz de sizi bekliyoruz artık.
Özellikle emekliler, işçiler, çalışanlar için.
Biz de sizi bekliyoruz.
Zama, zulüme, yolsuzluğa, her şeye dur, dur demek için. Öpüyorum sizi, kolay gelsin. İyi günler.
Et yok değil mi?
Bir de et yok, tavuk var.
Et yok. Niye et yok soruyor musunuz?
Niye?
Bakın Anadolu'da özellikle etin merkezi dediğimiz örneğin Afyon, Kırşehir, Sivas, hatta daha ileri gideyim yani Kars, Erzurum, oralar tavuk etinde döneri hiç bilmez yani, öyle bir şey olmaz abi. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki gittiğiniz bütün şehirlerde et döner yok, tavuk döner var. Ucuz çünkü başka türlü alamıyor, alım gücü yok. Ya geliyor işte bildiğim kadarıyla yarım ekmek arası herhalde 700-800 lira bir şeydir değil mi? Ne kadardır abi?
Evet efendim, 4000 lira yarım ekmek arası.
Evet.
Bir de ayranı var yanında.
Evet işte şimdi öbür türlü gittiği zaman çok pahalı. Bu hale getirdiler. Şimdi yedirmeyerek bakın et dediğiniz şu anda Türkiye'de en az et tüketilen, aynı zamanda tarım ülkesiyiz, hayvancılık ülkesiyiz. Tüketimin de en az olduğu bir ülkeyiz. Şimdi Tayyip abimle bakanların çocukları yiyince biz zannediyoruz herkes yiyor. Hadi yürü. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz elhamdülillah. Sizler kimsiniz?
İyi alışverişler olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin. Amin, sağ olun. İyi günler, hayırlı işler.
Sayın Vekilim, bizim tezgahımızda bir çay içmek ister misiniz?
Tabii sizin tezgahınız nerede?
Buyurun.
Götürün beni size.
Buradayım.
Evet.
Tezgah açtım. Kadınlar geliyor. Ev etlerini satıyorlar.
Çocuklar hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet.
Kurtul ondan, kurtul. Hayırlı işler, kolay gelsin canım, hayırlı işler olsun. Evet.
Aralara da girmek lazım.
Gel bakalım, gel. Olur mu?
Ne güzel bir sevgi.
Adın ne senin?
Çok.
Çekiyor musun?
Ne adın?
Pardon, bir müsaade eder misin?
Aferin. Sarıl bakın bana, bir göreyim seni.
Evet.
Serdar gel gel.
İyi günler diliyorum, kolay gelsin. Hoş geldiniz. Merhaba.
Geliyorum. Kardeşim sağ ol, hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Efendim iyi günler, iyi alışverişler olsun. Nasılsınız? İyi alışverişler ablacığım. İyi günler, iyi alışverişler.
Siz kimsiniz ki?
Ben CHP Genel Başkan Yardımcısıyım. Adım Gürsel Tekin.
Nerenin?
CHP İstanbul Milletvekili.
Ha, iyi o zaman ben başka şey zannettim de konuşmadım, bakmadım o zaman.
<laughs> Sağ yo yo ya aman.
<laughs>
<laughs> Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Başkanım, bir oğlum var askeri.
İyi alışverişler olsun, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Nereden tanıyacak anne ya? Ha biliyor, tamam. Hadi Allah'a ısmarladık, iyi günler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz evladım. Hadi Allah işinizi rast getirsin.
Amin cümlemizi.
Rast getirsin.
Tabii başımın üstüne.
Şimdi beni başörtülü gören AK Partili zannedecek ama değilim.
Anacığım benim ailemin tamamı AK Partili ya, rahmetlik annem ne demek bu başla şeyle ilgisi yok ki, bu yürekle ilgilidir, bu inançla ilgilidir.
Sonuna kadar Cumhuriyetçi Atatürkçüyüm. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Bu inançla siz haram yemezsiniz. Siz korkarsınız hak yemekten.
Çok şükür. Evet. Çok şükür.
Yani inançlı insanlar haram yemez, inançlı insanlar bir başkasının hakkına tecavüz etmez.
Onları hep. Evet, evet, evet. Evet.
O açıda inançlı insanlar bizleriz, onlar değil anacığım.
Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sizin için de Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Ya.
Biz bugün Kadıköy pazarını gezdik. Daha doğrusu gezemedik. Gürsel Tekin izdihamı yaşadık. Evet başkanım, son olarak bir toparlama mesajı alayım çünkü röportaj yapamadık ama.
Evet yani tabii ki inşallah önümüzdeki günlerde yaparız ama şunu söyleyeyim. Gerçekten siyasetin nabzını öğrenmek istiyorsanız, Türkiye'nin fotoğrafını çekmek istiyorsanız yapılabilecek bir tek şey var. Semt pazarlarına geleceksiniz.
İnsanlar boynunuza atlıyordu kurtarın bizi diye.
Yani maalesef bu noktadayız. Bu sadece burada değil. Erzurum'a gittiğinizde aynı manzarayı görürsünüz. Sivas'a giderseniz aynı manzarayı görürsünüz. Urfa'ya gittiğimde aynı manzarayı gördüm. Bütün Türkiye'nin fotoğrafı, Türkiye'nin manzarası bu. Hep beraber inşallah bu manzaradan kurtulacağız. Daha Türkiye'nin Türkiye'nin başında bela olan 3 tane hastalıktan Türkiye'nin kurtulması lazım. Yolsuzluktan kurtulması lazım. Yoksulluktan kurtulması lazım ve yasaksız bir Türkiye'nin yaratılması lazım. Onun için yolun açık olsun anacığım. Onun için hepimiz mücadele edeceğiz. Ben bütün parlamentoda siyaset yapan bütün siyasetçileri özellikle öteki Türkiye'de ne oluyor ne bitiyor oraya gelmelerini talep ediyorum.